Evet arkadaşlar, Gelecek Elektrik'le bu hafta tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü sizlere tanıtacağım araç Maxus markasından geliyor. Bu araç Türkiye'de olmadığı için pek ilginizi çekmeyeceğini düşünüyorum. O yüzden aracı kısaca sizlere yine de tanıtmak istedim. Ama Maxus'un kendi marka olarak araçları Türkiye'de de var. Bu araçları da zaten yani daha çok böyle iş araçları veya yük araçları olarak da tanıyabilirsiniz. Bu araç burada durduğu haliyle görüyorsunuz ki ilk Avrupa'da elektrikli pick-up, yani Almanya'da da şu an bulunan ilk elektrikli pick-up ve doldurma kapağını da açmışken direkt doldurma kapağında arka kısmının sol tarafında olduğunu görüyorsunuz. AC bu aracı 11 kW'la doldurabiliyoruz ve DC Maxus'un verdiği değer 115 kW ama 115'i bir DC şarjda geçtiğini söyleyebilirim. Yani kendi rekorunu kırdı. Aşağı yukarı 135-136 kW'lar hızla doldurabiliyor ve onu gerçekten bayağı yüksekte de tutabiliyor. Yani uzun bir süre tutabiliyor. Aşağı yukarı 45 dakikada 70 kW falan doldurabiliyorsunuz bu aküyü. Kilowattına geldiğimiz zaman 102 kW'lık bir bataryaya sahibiz burada. Net verilmiş olan değer. Araç 5,5 metre arkadaşlar. Teker mesafesine gelince 3 metre 30. Hemen hemen 2 metre genişliğe sahip ve ben 1,60 boyundayım. 1,86'da aracın yüksekliği. Aracın kapı kolları önlü arkalı elektronik bir şekilde açılıp kapanıyor. Yani normalde de çekebilirsiniz böyle. Ama elektronik bir şekilde de açıp kapatabilirsiniz ve bunu iç taraftan da yapabiliyorsunuz. Aracımızın ön tarafına geldiğimizde arkadaşlar, ilk dikkatimi çeken olaylardan bir tanesi bu C formundaki ışık elementiydi. Yani bu ışık dizaynını çok güzel yapmışlar ve değişik bir hava katmış arabaya. Ondan sonra böyle farların düzgün bir şekilde, birleşik bir şekilde çekilmiş olması, tekrardan buradan böyle C şeklinde aşağı inmesi de çok yani güzel olmuş diyebilirim. Yani arabaya ön farları baya baya yakışmış. Ön bagajına gelince arkadaşlar, ön bagajını da aracımızın elektrikli bir şekilde açıp kapatabiliyoruz, görüyorsunuz ki. Ve ön tarafa geldiğimiz zaman burada bizi 250 litrelik bir frunk bekliyor. Burada tekrardan Bir elektrikli aletimizi çalıştırabileceğimiz bölüm var, görüyorsunuz. Ve tekrardan elektrikli bir şekilde de frankımızı kapatabiliyoruz. Arabanın arka kısmına gelince arkadaşlar veya bagaj kısmına geldiğimiz zaman görüyoruz ki aynı Cybertruck'taki olduğu gibi bu düğmeyle mekanik bir şekilde kapak kısmını indirebiliyoruz. Ve burada toplam 1,5 metreye 1,56 bu ebatlarında eşya doldurabileceğimiz bir alana sahibiz. Arkada da tekrardan her bir prizden 6 kilovata kadar ceyran çekebilecek kadar güce sahibiz. Öndeki prizle de birlikte yani 10 kilovata kadar hemen hemen ceyran çekebiliyoruz bu araçta. Ve bu da gerçekten muazzam bir detay. Yani bu araç gerçekten esnaflar için veya kırsal alanlarda oturanlar için ideal diyebilirim. Yani bu araçla bir çamaşır makinesi bile çalıştırabilirsiniz bu kadar güçle. Tekrardan mekanik bir şekilde açtığımız için buradaki kapağı mekanik bir şekilde de geri kapatabiliyoruz. Arkadaki ışık elementlerine geldiğimiz zaman görüyoruz ki vertikal bir şekilde buradaki ışık yapısı aşağı iniyor ve burası değişik segmentlara bölünmüş. Burada tekrardan dümdüz bir şekilde çekilmiş bir ışıklandırmamız var, görüyorsunuz ki, ve yine tekrar buradan dikey bir şekilde aşağı iniyor. Aynı sol taraftaki olduğu gibi. Maxus markası görüyorsunuz ki burada da yani bayağı büyük yazıyor. Adamlar yani gerçekten gururla yazmışlar markalarını ön ve arkaya. Modelini de görüyoruz. E-Terron 9. Bu araçla ilk elektrikli araç olarak arkadaşlar bu segmentte 3,5 tona kadar da çekebiliyoruz. Yani bu araçla botunuzu falan bile çekebilirsiniz. Ve bu da şu an benim bildiğim elektrikli araçların araç piyasasında ilk. Ondan sonra aranızdan soranlar olacaktır bu aracın arkasına ne kadar yük koyabiliyoruz diye. 660 kilograma kadar arkaya da yük tekrar koyabiliyoruz ve 3,5 tonla birlikte yani 4000 kilonun üzerine zaten rahatlıkla geliyoruz. Zaten araba bu haliyle, yani yalın haliyle 3 ton ağırlığa geliyor. Ve bu da yani bayağı ağır bir araç zaten. Yani Aracımızın arka kısmına geldiğimiz zaman görüyoruz ki burada inip binmek için zaten böyle da merdiven gibi dayanaklarımız, basamaklarımız var. Ve arabanın iç kısmına geldiğimiz zaman görüyoruz ki gerçekten müthiş yapılmış yani her şey. Yani ellediğiniz her şey gerçekten güzel. Bunlar gerçek deri değil. Yani vegan deriden yapmışlar bunları. Ama gerçekten ona rağmen güzel yapılmış yani bu dikişlerini falan güzel yapmışlar. Burada görüyorsunuz ki burada küçük bir saklama alanımız var. Ondan sonra orta segmanda bir tane saklama alanımız var. Ve en alt tarafta bir tane saklama alanımız var. Ve ön taraf, yani ön sürücü koltuğu benim sürüş pozisyonuma ayarlı olmasına rağmen burada ne kadar yerim var? Görebiliyor musunuz bunu? Yani gerçekten neredeyse 7 yumrukluk belki yerim var. Yani arabada gerçekten inanılmaz bir yer var. Elektrikli bir konsepsiyon olduğu için de şaft tüneline sahip değiliz burada. Hatta arkada bile koltuk ısıtıcılarımız var. Burada USB Type A ve USB Type C doldurma aletlerimiz var. Klimanın far ayarlarını buradan ayarlayabiliyoruz. Burada ufak bir saklama alanımız var. Ve koltuğu da gerçekten çok rahat. Yani koltukları da vegan deriden yapılmış. Ve burayı da ellediğim, dokunduğum zaman gerçekten her şey yumuşak. Buranın iç tarafı da tekrardan kılıflandırılmış böyle. Ve plastik gerçekten bu araçta çok az arkadaşlar. Ve arkada da böyle tutacaklarımız var. Bu araç arazide de gittiği için fazla sarsılmamanız için onu da düşünmüşler yani. Gerçekten mükemmel. Tavana gelince tavanımız böyle yumuşak bir dokuyla kaplanmış. Yani böyle her şey sade duruyor. Rengi de güzel. Arabayı tekrardan açıyor. Bu araç luxury modeli arkadaşlar. Premium modelini de aldığınız zaman bu aracı böyle ufak bir cam tavana da sahip oluyorsunuz ortada. Evet arkadaşlar. Ön kabine geldiğimiz zaman görüyoruz ki bizi böyle büyük bir ekran bekliyor. Ve yani bu ekranımızda 20 inçin üzerinde. Aracın 360 derece kameraları var, böyle görüyoruz ki. Bu gerçekten çok detaylı bir şekilde her tarafı gösterebiliyor. Kameraları çok güzel. Yani şu an ön tarafı görüyorsunuz. Böyle arka tarafı görüyorsunuz.
Böyle yatay bir şekilde ve uzak açıdan sağ tarafı şu an görüyoruz ve sol tarafı da aynı şekilde gösterebiliyoruz. Ondan sonra tekrardan arka jant kısımlarını gösterebiliyoruz. Ön jantları gösterebiliyoruz. Araçta yani kamera gerçekten inanılmaz. Yazılımı da hızlı yani. Bayağı iyi. Sadece bu aracı sürmeden önce bu araç uyarı sistemini kapatmanızı tercih ederim. Çünkü görüyorsunuz ki bu öndeki kamera yoksa sizi sürekli yol boyunca rahatsız ediyor olacaktır. Ve bu Çin arabalarında veya genel olarak Asya'dan gelen arabalarda maalesef yaygın. Direksiyona tekrar gelince direksiyondaki düğmelerin hepsine dokunabiliyoruz. Yani hepsi basılabilir bir şekilde hissediliyor zaten. Dokunmatik değil. Orası gerçekten güzel. Önde de tekrardan böyle tutunacak yerlerimiz var. Kapıyı demiş bulunduğum gibi iç taraftan da elektronik bir şekilde açıp kapatabiliyoruz. Daha doğrusu sadece açabiliyoruz. Ondan sonra ön konsola gelince veya orta konsol bölümüne gelince burada tekrardan bir mobil cihazınızı sol tarafta doldurabiliyorsunuz. Sağ tarafa da tekrardan bir telefon veya bir başka bir mobil cihazınızı koyabiliyorsunuz ama burada dolduramıyorsunuz. Ondan sonra buradaki düğmeden sürüş modlarına geçebiliyorsunuz. Ve bu aracın da bayağı bir sürüş modu var yani. Arazi için filan da yani büyük arazi bir aracı olduğu için, zaten pick-up olduğu için. Tekrardan orta konsolu açtığımız zaman burada içinde de küçük bir saklama alanımız var. Yani buraya gördüğünüz gibi dirseğime kadar aşağı yukarı sığıyor. Ve burayı da yumuşak bir halıyla kaplamışlar. O da yani çok güzel. Ondan sonra görüyorsunuz ki bu orta kısmının alt bölümünde böyle bir tane çekiciniz var. Eğer ki araçta bir şey olacak olursa veya ki araçta sıkışıp kalacak olursanız çekiçle camları kırıp çıkabilirsiniz diye düşünülmüş bir detay olsa gerek diye düşünüyorum. Onun haricinde arkadaşlar bu araçta en önemli detaylardan bir tanesi burada görmüş olduğunuz ayna.
Ve bu aynayı buradaki düğmeyle elektronik bir şekilde normal bir şekilde de geçirebiliyoruz. Ama elektronik halde o kadar iyi çalışıyor ki bu ayna, gerçekten görüyorsunuz ki yani arabaların nasıl geçtiğine bir bakacak olursanız yani hiç bir türlü kasma falan yok. Her şey yani olduğu gibi gösteriyor. Gerçekten aynası müthiş diyebilirim. Onun haricinde arkadaşlar bu araçta cup holder'larımız buraya aşağı entegre edilmiş ve bunun da iyi bir yere entegre edilmiş olduğunu düşünüyorum. Çünkü eğer ki orta konsola entegre edilmiş olsaydı burada dirseğinizle falan çarpma imkanınız vardı. Ama burada aşağıda olduğu için büyük şişeler falan da koyabilirsiniz ve sizi hiçbir şekilde sürüşte rahatsız etmeyecektir. Ondan sonra ön taraftaki iç kolunda da, kapının iç kolunda da iki tane saklama bölümümüz var. Hatta buradaki galiba kılıflandırılmış, yok değilmiş. Burası da plastikmiş ve küçük olan saklama alanında böyle ufak bir tane kaymasın diye bir şey de koymuşlar. Arabanın ön tarafını ellediğimiz zaman yani torpido gözünün üst tarafını falan tamamıyla yani vegan deriden yapılmış olduğunu görüyoruz. Burası da tamamıyla plastik değil ve böyle bir kumaş gibi bir detayla kaplamışlar. Ve bu da gerçekten çok iyi yani. Aracın neresine dokunursanız dokunun her yeri hemen hemen çok elinize yani iyi geliyor. O da yani gerçekten bu aracın kalitesini de arttırıyor diyebilirim. Demiş bulunduğum gibi bu aracın ön kısmında da elektronik cihazlarınızı çalıştırabiliyorsunuz. Ve aynı Kia ve Hyundai ailesindeki Vehicle to Load olayı olduğu gibi bu araçta da yani ön taraftan 3.2 kW'a kadar ceyran çekebiliyorsunuz. Arka taraftan da 6 kW'a kadar. Kahve makinesinin şu an ısınmasını bekliyoruz. Görüyorsunuz ki kahvemiz geliyor. Ve bu araçla bir müşteriye gittiğiniz zaman İşiniz bittikten sonra arabadan kahve de yapabiliyorsunuz. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, bu araçta süspansiyonları da individualize edilmiş bir şekilde istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Şimdi dikkat ederseniz süspansiyonları yükseltiyorum ve araç yavaş yavaş yukarı kalkıyor. Yani yüksek araziler için taşlık alanlarda gezecek olursanız bu modu kullanabilirsiniz. Tekrardan otobana veya şehir içlerinde kullanacak olursanız süspansiyonları indirebilirsiniz. Bu da gerçekten araca yani çok yüksek derecede bir konfor katıyor ve aktif bir şekilde havalandırmalı süspansiyonda olduğu için zaten aracımız inanılmaz derecede uzun sürüşte de yani konforlu. Bunun deneyimini kendim yaptım. Evet arkadaşlar, şimdi ufak bir sürüş yapıyoruz sizle. Siz dışarıdan izleyici olarak araçtan gelen seslere kulak verin. Duyuyor musunuz? Yani bu passenger warning dediğimiz, daha doğrusu araçtan, elektrikli araçlardan belirli bir hıza kadar gelecek olan, daha doğrusu gelen sesleri burada personalize edilmiş bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz ve gerçekten araç böyle harmonik derecede <laughs> sesler verebiliyor. Burada toplamda 3 tane moda sahibiz. Üçüncü modu dinleteyim size. O da iç kabinden şu an böyle duyuluyor. Ama dış tarafa gelince tabii ki o kadar değil. Bilmiyorum, ben üçüncü tonu pek, yani araç zaten devasa boyutlara sahip olduğu için ben üçüncü tonu pek açmayı tercih etmiyorum işin gerçeği. İnsanlar çünkü zaten bunu gördüğü zaman korkabiliyorlar. <laughs> Ve bu sesle birlikte daha bir ürkütücü bir hale geliyor. Bir gibi bir hale alıyor sanki.
Şimdi arkadaşlar, aracı sürüş modunu spora getiriyorum ki sizlere bir hızlanmasını gösterebileyim diye. Şimdi aracın nasıl hızlandığını göreceğiz buradan hep beraber. Ve fren. Görüyorsunuz ki araç gerçekten inanılmaz derecede öne doğru gidiyor. Aracın sıfırdan nasıl hızlı bir şekilde kalktığını da gördünüz. 5.2 saniyede sıfırdan 100'e hızlanabiliyormuş. Gerçekten inanılmaz bir değer. Ve beni Almanya'dan veya Avrupa'daki izleyicilerim için bu aracı luxury haliyle, yani bu haliyle 73.000 euroya satın alabiliyorsunuz. Premium versiyonunu aldığınız zaman 75.000 eurolara geliyor ve o zaman demiş bulunduğum gibi cam tavana da sahipsiniz. Masaj koltukları da üzerinde ve ön tarafta koltuk ısıtıcısı hariç bir koltuk soğutucusu da var. Yani hem ısıtabiliyorsunuz hem soğutabiliyorsunuz. Motor detaylarında bir değişiklik yok. Aynı bu luxury modelinde de olduğu gibi iki tane motora sahipsiniz. Yani çift motorlu, ön çekişli bir de arka çekişli. 325 kW, daha doğrusu 442 beygirlik bir güç sağlıyor. Yani neredeyse 450 beygirlik bir gücümüz var burada. Ve bu da aracı yani bayağı ileri bir derecede ileri fırlatabiliyor bu 3 tonluk ağırlığıyla. Ve 3,5 ton da çektiğiniz zaman bu araçla arkada zaten yani 100 kilometre hızı geçmeyeceğiniz için yani ortalama üzerindeki aküyle 150, 150-160 kilometre yol, daha doğrusu mesafe kat edebileceğinizi düşünüyorum işin açıkçası.
Onun haricinde bilmiyorum siz ne diyorsunuz ama araç gerçekten muhteşem ve yani ilk elektrikli pick-up olarak hele ki yani Avrupa'da çok değerli benim için. Yani bu tür araçların da elektrikli araçların gelişebilmesi için yapılmış olması gereken bir adımdı ve bunu da bir Mercedes, BMW veya Audi değil de ilk yani Maxus'tan görüyoruz. Bir Çinli markadan. Amerika'daki rakiplerine bakacak olursak batarya büyüklüğüyle maalesef birazcık sönük kalıyor. Yani eğer ki Hummer EV'ye bakacak olursak orada 200 kW'ın üzerinde büyük bir aküye sahip. Tesla Cybertruck olacaktır Amerika'daki rakibi. O da 200 kW'lık bir bataryaya sahip. Şimdi Dodge Ram falan gelecekmiş. Onlar da bayağı büyük bir aküye sahip ve aynı zamanda bundan daha da hızlı doldurabiliyorlar. Ama işin garip tarafı yani Maxus'un verdiği 115 kW'lık değerden daha hızlı doldurabiliyor araç. Yani ben bu aracı 137 kW hızla doldurabildiğini gördüm yani peak'te ve onu da o düzeyi de gerçekten uzun bir süre tutabiliyor. Yani %68'lere 70'lere kadar tutabiliyor. Ondan sonra %70'ten sonra birazcık düşüyor. Ama onun haricinde yani gerçekten mükemmel diyebilirim. Evet arkadaşlar, siz ne diyorsunuz? Maxus e-Terron 9'a Avrupa'nın ilk elektrikli pick-up'ı karşınızda. Umarım yakın zamanda Türkiye'ye de gelir. Çünkü Maxus'un diğer yük araçları Türkiye'de de bulunuyor bildiğim kadarıyla. Elektrikli araçları da e-Deliver 3, e-Deliver 7, e-Deliver 9 olsun. Bunların hepsi Türkiye piyasasında şu anda mevcut ve Türkiye'de hele ki kırsal bölgede yaşayan insanlar için bayağı yani iyi bir araç olabileceğini düşünüyorum bunun, hele ki Anadolu bölgesinde. Evet. Düşüncelerinizi YouTube'un yorumlar altına bırakıyorum. Videoyu her zamanki gibi beğenip paylaşmayı unutmayın. Eğer ki abone olmadıysanız abone olursanız sevinirim. Çünkü ne kadar abone sayısı artarsa bu tür projeleri de gerçekleştirebilmemizin olasılığını arttırmış oluyor. Ve onun haricinde sizlere şöyle bir güneş batımından iyi akşamlar diliyorum. Ve bir dahaki videoda görüşmek üzere.